Tutun şu adamı. Tutun. Dur dedim. Dur dedim. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel.
Oğlum yavaş lan, hastane burası ya.
Tutun şunu.
Allah Allah.
Hay Allah.
Ha.
Bu taraf değil mi?
Baba.
Oğlum. Ay nasılsın yavrum?
İyiyim iyiyim anne. Melike sen de mi geldin? Hoş geldin.
İyi misin Azam?
İyiyim iyiyim. Bende bir şey yok da Leyla işte.
Ne olmuş Leyla'ya? Nerede kızım?
Nerede Leyla? Nerede?
Önemli bir şey yok. Endişe etmeyin, gelin götüreyim.
Leyla.
Kızım.
Anne.
Anne. Ya annem iyi misin? Ne oldu?
İyiyim.
Ha? Bir şey yok değil mi?
Beni buradan çıkartmanız lazım hemen.
Merak etme, her şey kontrolüm altında, tamam mı?
Ne oldu? Anlat, ne oldu? Annem iyiyim, iyiyim, merak etme. Merak etmeyin, bir şeyim yok.
Nasıl ya? Nasıl bir şey yok? Anlatsana ne olduğunu.
Annem bir şeyim yok dedim ya. E, kurşun sıyırmış sadece.
Ne?
Ne? Kurşun mu?
Abla.
Ay, iyiyim tamam, merak etmeyin, bir şeyim yok. Geçmiş olsun çok. Teşekkürler.
Da Leyla sen böyle hemen giyinmişsin.
Azam bir şeyim yok dedim ya.
Kızım sen evden öğrencini hastaneye götürmek için çıkmadın mı? Nereden çıktı bu yaralanma işi ha? O kadar da yalan konuşuk olur mu hiç?
Hanım bu nasıl laf öyle?
Anne lütfen.
Şerife Hanım yeter ama.
Ne dedim ki ben? Kızının belalıları var ise uzak dursun bizden dediğim odur.
Hanım açtın o gene mübarek ağzını, sus.
Sen sus Allah aşkına. Vaktinde ses etmedin, başımıza bundan geldi belalar.
Bu ne kalabalık. Sadece hastanın birinci derece yakınları kalsın.
Biz birinci derece annesiyim ben.
Tamam hadi biz çıkalım. Sonra dışarıdayız biz.
Hadi yürü yürü yürü. yürü.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Bir şey olsun kızım.
Siz neden giyindiniz?
Ee, ben biraz üşüdüm o yüzden giyindim.
Kızım sen nasıl işlere bulaştın böyle?
Baba anlatacağım hepsini ama şimdi bir an önce çıkmamız lazım buradan.
Sakin ol, her şey kontrol altında ama emin olmamız lazım. Sen bir dışarıya çıkıp gözetlesene ne oluyor ne bitiyor.
Baba bir bak.
Hadi gel yine otur.
Çıkmamız lazım.
Tamam tamam sakin ol. Hadi gel güzelim. Oh. Otur bakayım. Otur. Ay, hangi bacağın? Ha?
Öğrencisinin evinden çıkarken bir kaza kurşunu, bir maganda kurşuna denk geldi.
Ne magandası? İstanbul'un göbeğinde. Alabildiniz mi Deyusu?
Aldık babacığım, aldık, merak etme.
Ha.
Oğlum bana bak. O kızın bir doğru konuşuğu yok. Ayrılacaksın o kızdan.
Hanım, senin çenenin yayları iyice gevşedi ha. Ne istiyorsun çocuklardan?
Musibet o kız, musibet. Bak oğlumu da peşinden sürükledi. Ayrılacaksın o kızdan, o kız bize gelmez.
Tamam anneciğim, zaten aramızda çok ciddi bir şey yok.
Nasıl ciddi bir şey yok? Sen el alemin kızıyla gönül mü eğlendiriyorsun? Bak, insanın gönlü Allah'ın evidir. Oyuncak değil. Kabe'yi yıkmaktan beterdir bir insanın kalbini kırmak. Hakkımı helal etmem ha.
Babacığım, öyle demek istemedim. Tabii ki ciddi düşünüyoruz da daha zamanı var yani.
Ha, sana yakışan da budur.
Babacığım, müsaadenizle benim bir işim var.
Herif sen ne yapaysın Allah aşkına? Ben o musibetle baş göz etmem oğlumu, bunu bil.
Yeter hanım, abarttın da. Sevdalanmışlar bir kere. Aralarına mı girelim çocukları?
Sevdalık alın yazısı değildir. Rabbim yazdıysa bozsun.
Tövbe de, o nasıl söz öyle?
Asıl tövbelik olan sensin. Ha o işte de öyle yaptın. Sibel Sibel dedin, baş tacı ettin o kızı. Ha, ne oldu sonra? Ha, musibetin teki çıktı. Kendi mezarı boyladı. Oğlumun da başını yedi. Bak daha kendini toplayamıyor çocuk.
Ne yapalım Şerife? Takdiri ilahi.
Takdiri ilahi değil. Senin hep o yumuşak yüzünden. Tam kesmez baltasın. O kızda yaşadıkları yetti Azam'a. Bu kızda da aynı şeyleri yaşatmam. Buna müsaade etmem bil. Benim oğlum en iyisine, en hasına layıktır.
De geç şuradan.
Bir doğru konuşukları yok.